Merhaba, sizinle bugün pirzola, kuzu pirzola yapacağım. Burada mevcut 1,5 kilo pirzolam var. Bir tane soğanı böyle suyu çıkacak şekilde rondoda veya rendede parçaladım. Bir çorba kaşığı kuru kekiğim var. Nanem, bir limonum, limonumun kabuğunun rendesi, reyhanım ve 5 diş de sarımsağım var. Nanem 2-3 sap, reyhanım da 2 sap. Şimdi sarımsaklarımı ezeceğim ve reyhanımla birlikte ufak ufak doğrayacağım. Doğradım reyhanı da sarımsağımın içerisine ekliyorum. Soğanı da ekleyeceğim. Limon rendemi de, kekiğimi ve taze değirmen karabiber. Karabiberi bir çay kaşığı kadar koyalım. Tabii ki tuz, zeytinyağı. 50 mililitre kadar bir zeytinyağı koyacağım ben buna. Ve bir tane limonun suyu. Bu sosla etlerimi ben bunun içerisinde terbiyelemiş olacağım, marine edeceğim ama öyle geceden sabaha kadar süren bir marinasyon olmayacak bu. 10 dakikası bile yeterli. Sadece tadını alması için bu koyduğumuz baharatların. Etlerim marine olurken ben şimdi piştikten sonra etimin üzerine dökeceğim bir sos hazırlayacağım. Onun için nane kullanıyorum. Başta size ben 2-3 dal nane demiştim ama sosumu biraz daha bol tutmak istediğim için yarım demet nane yaptım. Şimdi bu yarım demet nanemin içerisine şöyle 75 mililitre zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve bir limon kabuğunun rendesiyle yarım çay kaşığı da toz şeker atacağım bunun içerisine. Bu tatlı bir sos olmayacak. Yani o şeker buna bir şekerli tadı vermeyecek. Sadece hafif bir lezzet katacak. Yarım limon suyumu ilave ediyorum. Tabii ki tuz ve karabiber. Bunu şöyle bir el blenderımla ben ezeceğim.
Şöyle bir sos kalıba dökelim bunu. Sosumuzu artık bir kenarda bekletebiliriz. Etim bir saattir marine oldu. Buzdolabında beklettim. Bir 10 dakika önce ama çıkardım. Dolaptan direkt fırına vermek istemiyorum. Şimdi ben bunun üzerini yağlı kağıtla kapatacağım ve onun üzerinde folyoyla bu şekilde 200 derece alt üst açtığım fırınıma vereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yağlı kağıtla kapladım. Bunun da üzerine folyomla kapatacağım. Tam 2,5 saat sonra gördüğünüz gibi etler çok güzel pişti ve kızardı. Fırından aldım. Şimdi servise hazır. Şimdi üzerinin sosuyla